Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Mobile Legends Bang Bang. Hadi bakalım. Karina alacağım. Çünkü mükemmel bir ormancıyım.
Benim için bir zevk.
Ormanı saldı çocuk. Güzel. Şimdi size nasıl orman oynanır onu öğreteceğim. Oyun açılınca geliyorum.
Legends'a hoş geldiniz.
Evet. İlk başta
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
item dizmeniz çok önemli arkadaşlar.
Hepsini ez ve geç.
Dizdiğiniz itemler gerçekten önemli.
Minyonlar doldu.
Ormanı alacağım.
Keşke, keşke kurban edilen ben olsaydım.
Bakayım. Dairot. Lan yürü git lan buradan. Şşt. Tam 600 can varken vurmam lazım.
Havada ölüm kokusu var.
Nerede ya? Aa, bana geldi. Öncelikle vermeniz gerekiyor. Kötü milyonlara vurdu mesela karakter.
İnfaz edildi. İlk kan. Düşman katledildi.
Ya Dairot öldürdü. Nasıl öldürüyor oğlum? Dairot yukarıdaymış. Benim yanıma gelen kim? Harita önemli. Haritaya bakın.
Desteğe ihtiyacım var.
Korku mu?
Açık söyleyeyim, ben bu oyunu oynamayı bilmiyorum.
Ne yabancı bir kelime ama.
Zaten liginde şampiyon falan. Ne dediğimi duydun mu?
Bir düşmanı katlettin.
Yok, Challenger'ım ha. <clears throat> Büyük usta şeyim iyi.
Düşman katledildi.
Kaplumbağayı salmamaya çalışacağım. Şunu öldürürüm ben.
Bir suyu son nefesinin tadını çıkar.
Bir düşmanı katlettin.
Kaçtı. Yukarıya destek atsam mı yoksa ormanı mı alsam diyecektim.
Düşman katledildi.
Orman geldi.
Birbirimize bağlı olduğumuz günleri özlemiyor değilim.
Umurumda olmaz yukarısı. Tamam, adam da var bana yardım eden. Her türlü aldık ormanı.
Umarım ellerimi sana bulamama değer.
Katil.
Gerçi bu kimin umrunda?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güzel.
Düşman katledildi.
Bu canlı öldürebilir miyim ya? Tek miydi?
Beni heyecanlandı. Ecelin yaklaştı.
Yani öldürebilir miydim bilmiyorum da. Ölecektim ben az kala. Yok lan öldüremezmişim. Keş denememişim. O olsun. Yapacak bir şey yok.
Karanlık beni buralara getirdi.
Ölmemek iyidir.
Düşman
Ama artık
<clears throat>
katledildi.
emin onlara dur deme vakti geldi.
Zaten öldü.
Seri katil.
Şu ormanı hemen alacağım. Alta desteğe gerek yok gibi. İki kişiler zaten altta.
Gölgede saklananları kimse göremez.
Üstte var gibi. Üstte bizim bayrak var. Altı öldürecekler. O alabilir mi ki lan oraya girdi? Hala yaşıyor herif. Öyle bizimkiler öldürdü onu. Öldürün onu.
Kana susamış.
Ortaya desteğe gideceğim.
Suikastçılık bir sanattır. Bense en büyük sanatçı.
Kana susamış.
Son nefesinin tadını çıkar.
2'de 2.
Güzel. Orman almaya devam ediyorum.
Kendi kurtuluşumu kendim getireceğim.
Orman oynuyorsanız desteğe gidin abi. Yoksa takımımız bak mesela yukarıya öldürecekler. Yukarıya hiç desteğe gitmedim. Çok kötü durumda şu an. Şöyle saldırı yapalım.
Gölgeler benim kamuflajım.
Durdurulamıyor.
Ulti bile atmadım herhalde.
Çukura hizmet etsem de ruhumu asla satmadım.
Düşman katledildi.
Altı ortaya aldılar. Güzel. Ben şimdi burada kaplumbağayı alacağım.
Takımın bir kule yıktı.
Şu para veren şeyi de alsaydık iyiydi de.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Ezip geçti.
Oğlum çaldı kaplumbağamı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Allah'ım ya Rabbim. Ben çok fazla üste dönmeyi sevmiyorum. Şimdi ortayı alırdık lan.
Bizi kimse durduramaz.
Yasak olmasaydım var ya ortaya nasıl geçerdim şimdi.
Seri katil. 2'de 2.
Yaprak.
Kaç lan? Kilim var mı benim orada? Hiç dikkat edemiyorum. Şu alt kuleyi alın oğlum.
Takımın bir kule yıktı.
Bayrak orayı ilerletmiş güzel.
Ezip geçti.
Pink var.
Ezip geçti.
Herkes ortadayken aa bak şunu da öldürürüm ha.
Ben bir gölgeyim. Ve gölgeyi yakalayamazsın.
Karina oynuyorsanız ultinizi direkt atmayın.
Tadını çıkar.
Biraz canını azalttıktan sonra ulti atın. Çünkü Karina öyle çalışıyor.
Rakipsiz.
Ultiyi direkt atsam yapacak bir şeyim kalmıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Burayı hemen kıracağım. Zaten 3 kişi yok. Karşı takımda ortada 2 var. Onlar da geri püskürdü bizim adamlar.
Bir kuleyi yıktın.
Hemen şuradakini al. Aa, burası yok mu? Herif almış ormanı. Şu alttaki mavimi alacağım. Sonra direkt kaplumbağaya mı gitsem ya? Çünkü kaplumbağa hemen Lord'a dönüşebilir bu üçüncü. Hayret öldürdü lan. Helal sana.
Ecerin yapraktı.
Takım arkadaşın katledildi.
Vur. Helal.
2'de 2. Takımın kaplumbağayı katletti.
Lan yanlış tuşa bas.
Kuleniz yıkıldı.
Lan kulemizi yıktılar ya.
Rakipsiz.
Öldü.
Buraya kadar.
Yani kaç, onun da canı girmiş ya. O yüzden kaçmış.
Cezam.
Kaçmaz dedim de. Maybet. Bunda ilk ölen benim sandım lan takımda.
Buraya kadar.
İki kere ölmüş başka bir arkadaşımız. En çok değil bizim Dairette var. Güzel. Hiç ölmemiş. Karşıda hiç kill olmayanlar var.
Düşman katledildi.
Güzel. Bu maç kolay geçecek.
Böyle bitmemeliydi Selena.
Ormanı alacağım direkt, umurumda değil fightlamak da şurayı almam lazım.
Saldır. Buraya kadar.
Milyonlar gidiyor zaten. Neyse bekler biraz. Ortaya almamız gerekiyormuş.
Hangi yolu seçersen seç, bunun mutlaka
Efsanevi.
Güzel.
akıttığım her damla kan adalet için.
Şu alttan saldırmaya devam etse yanına gideceğim ben.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Niye öldüremiyor oğlum bu? Ne yapıyor?
Toplan. Düşman katledildi.
Ben bir Gölgeyim. Ve gölgeyi yakalayamazsın.
Toplan.
Hangi yolu seçersen seç, bunun mutlaka bir sonucu olacak.
Dairot ölmemiş. Dairot üstü kırıyor, güzel. Yani biraz dayansalar alırız şuraları. Bu yanıma geliyor gibi hissettim.
Kuleniz saldırı altında.
Ha, gelmiyormuş.
Bir kuleyi yıktın. Efsanevi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Lan niye çalışmadı oğlum güç kalkanının şeyi?
Efsanevi. Düşman katledildi.
Oğlum ben çalışsın diye içine girdim. Olmadı.
Geri çekil.
Çukura hizmet etsem de ruhumu asla satmadım.
Lord'u kesebilirim bence. Hepsini de bu tarafa verdim.
Seri katil.
Bütün kaplumbağalar falan ne varsa hep bu tarafta.
Havada ölüm kokusu var.
Takımın lordu katletti.
Korku mu? Ne yabancı bir kelime ama.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Oğlum ultimi yarıda kesiyor. Sinirleniyorum.
Takım arkadaşın bir düşmanı katletti. Takım arkadaşlar.
Son nefesinin tadını çıkar.
Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Böyle bitmemeliydi Selena.
Kana susamış.
Bayağı iyiydim. Şimdi ortayı alacağım ben. Ortada adam da var zaten.
Gölgede saklananları kimse göremez.
Ortadaki kuleyi korumaya çalışıyorlar kanka. Herifler Lord gönderdim.
Buraya kadar. Efsanevi.
Suikastçılık bir sanattır. Son nefesinin tadını çıkar.
Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı.
Oğlum bak oyun donuyor. Çıldıracağım ha pingine.
Bizi kimse durduramaz.
Ping çıkmasa orada double kill var.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oyun donuyor ya.
Geri çekil.
Bizimkiler ölüyor.
Keşke, keşke kurban edilen ben olsaydım.
Geri çekil.
Geçti. Saldır.
Üç insan her an ölmeye hazır. Ekibin yapraktı.
Rakipsiz.
Son nefesinin tadını çıkar.
2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ulan nereye kaçıyorsunuz oğlum? Saldırsalar ben de alacağız hepsini ya. Şuraya alalım.
Saldır.
Karanlık beni buralara getirdi. Ama artık birinin onlara dur deme vakti geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum hepsi orada.
Bir kuleyi yıktın.
Bir manyak geldi benden.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ya oğlum can az olana vuramadım ya.
Düşman 2'de 2 attı.
My bad. Ben oynayamadım. Normalde alınırdı.
2'de 2.
Çok kişi görünce direkt ulti atmak istiyorum. 15'e 2. Şu an en iyi benim. Dairot. Dairot'tan daha iyiyim evet. 56'ya 17. Bayağı çok fark var. 1'e 12 gidiyor mesela adam.
Düşman katledildi.
Bizde sadece bir kişi kötü, o da 3-5 gidiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ve döndürmeye başladılar. Vurmaya başladılar bize. Orada da saldırmıyorlar. Toplanalım Lord'da.
Birbirimize bağlı olduğumuz günleri özlemiyor değilim.
Lord'la toplanın.
Takım savaşında biz kazanırız her türlü çünkü ben çok güçlüyüm.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Oğlum benim olmam lazım ama.
2'de 2.
Vallahi vuruyorlar sana.
Akıttığım her damla kan adalet için.
2'de 2.
Oğlum tek başıma öldürürüm lan. Gidin lan. Lan nasıl zıpladım? Kaçtım ya.
Gölgeler benim kamuflajım.
Takımın lordu katletti.
Bana bir şey verdi, hızlandım da. Maç bitti zaten.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Her şeylerini atıyorlar.
Umarım ellerimi kana bulamama değer.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Gerçi bu kimin umurunda?
Son nefesinin tadını çıkar.
Durdurulamıyor. 2'de 2. Düşman katledildi.
Güzel. MVP atamadım herhalde ama olsun. Kaç asistim vardı?
Zafer.
MVP atamamışız, hayır. Ama bayağı iyi oynamışız ya. Gördüğünüz gibi. Nara 20 kill aldın oğlum sen. Neyse. Ellerine sağlık diyelim bunlara. Biz de like atalım. İşte orman böyle oynanır kardeşim. Tamam.